Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adam Bugün PUBG Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başlamadan önce şunu söyleyeyim. Kanalıma abone değilseniz abone olun, like atın. Bir de bildirim zile basın. Ben yeni bir tane video atsam direkt sizin ilk haberiniz sizin olacak. Onun için başlayalım şimdi. Bir açılsın arkadaşlar. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu an açıldı. Bir de ben şunda oynuyorum. Savaş RPG diye o şeyinde oynuyoruz. Onun için bir başlayalım. Sanırsam bu füzeyle vuruluyor. Çünkü geçenlerde oynuyordum, füzeyle vuruluyordu. İnsanlar füzeyle vuruyor. Evet, hala aynı. Allah füzeyle vuruyor. Şimdi biz deneyelim, onları atacağım yukarıdan. Ya kat. Şuradan. Böyle çıkacağız. Yukarıdan atayım ama inşallah bana atmazlar. Şimdi bakalım nerede var. Şu kapıyı kapatalım da. Tamam. Tamamdır. Oo, vurdular bana ya. Nerede bu? Aha. Dur. Of ya. Ne diyeyim? Etrafıma toplanın diye. Olmadı. Atla. Şöyle bir gidelim. Orta atlamayacağım. Ya da şöyle. Şuranın üstüne atlayabilsek. Çalışmıyor. Şu an 400. 4. Lan onu kim vurdu? Lan. Sen niye vuruyor? Onu sen benim adamım değilsin he. Geliyor bana vuruyor ya. Aa bak oh. Tamam. Hoş oldu. Ha, belki başka biri vuruyordu. O yukarıdaki belki vuruyordu. Bilmem onu. Ama Şöyle bir atlayalım. Şu tarafa atlayalım. Belki orada ölmeyiz. Suya atlasak suda ölürüz. Çünkü bizi suda görüyorlar. Şu tarafa böyle bir atlayak. Hadi. Ah. Şurada biri var arkadaşlar. Şurada biri var. Ölmedi. Ne olur. Şurada. Kim vurdu? Çok zor. Biri 400. 400 ana. Birinci gitmiş zaten. Şurada gördüğünüz gibi bakın gittikçe yükseliyor birinci. Dur lan, herkesi vuracağım lan hadi. Lan aça bas. Daha inmemiş. Oyun bitti zaten. Ha bir bitti. Bir kazandı. Evet arkadaşlar, yukarıda biri var. Öldü. Şurada da biri var. Öldü. Nereye gitti o? Doğru değil mi? Açtı. Öldün lan. Tamamdır. Lan kim bana vuruyor? Oho kardeşim ya. Zaten yendik. Çok zor arkadaşlar bu. En iyisi biz bunda oynamayalım. Çok zor. Normal aşırı oynasak mı ya da taarruz arenasından. Bakalım. Açılsın açılsın. Taarruz oynayalım. Arkadaş yok mu? Bunlar kim?
Neyse boş verelim onları. Evet arkadaşlar başladı. Şimdi açılacak, bekleyelim, böyledir. Ha. Aa, kadro. Bu ne ya? K98 alalım. Aa başlamış önceden. Durdu. Bacağına sık. Yani bak ya, gelmiş nereye vuruyor bize. Hayırdır sen? Bir. Ay bak hemen ikide bir tepeleniyor, vuramıyorum ya. Lan o ölmemiş. Dur dur ben şimdi onu öldürürüm. Öldü. Ölmedi. Çık lan. Çok geriyiz. O bombayla vurdum. At. Vurdum. Şimdi bombamı kullanıyor tamam. Bomba geldi. Öldü güzel. Öldü. Bak buna ne? Öldü zaten. 3 kişi vurduk şu an. İyiyiz. Bak yine bomba attın ya. Dur dur. Sen bekle. İnşallah sen de ölürsün bomba. Ölmedi. Kelleni alacağım ben. Al. Kellesini aldım. Ha. Ha, bomba geliyor. Çekelim. Ya çok iyi oynuyorlar ya. Olmuyor. Ben arkada kim var? Görünmüyor bir şey. Ben de onu öldürdüm. Yok. Zaten hepsini ben öldürüyorum arkadaşlar. Önümde biri var. Öldü.
Bunlar nişan alıyor da hızlıca alıp vuruyor. Öldü. 7 kişi öldürdük. Yani bir kişi tek. 7 tane ben öldürdüm. Bir tanesini de bir kişi öldürdü. Ha, bir öldü. 8. Ne bunlar buraya bomba atıyor. Öldü. Ölmedi ya. 3 kişi daha, 2 kişi daha öldürseler. Oyun bitti. 3 neresinde vurdum ben. Oo! 2 tane vurduk da onlar da bizi vurdu. Yenildik be arkadaşlar. En iyi ben zaten. 2 kişi tek biz. 10 kişi öldürdüm yani. Ama biz 2 kişi yani çok kişi çıkmış. Bu öyle oluyor yani. Bence öyle. Bunu kullanalım. Bunu da kullandım. Arkadaşlar o videoylaydı. Onun için ne verdi bize? Videoylaydı. Ben de baktım video izledim. Şapka mı? Ben bu ne biçim şapka? Ayakkabısı da var. Bakın ayakkabısını almışım. Maske takalım mı yoksa böyle? Ben burada hayır, maske yüzümü. Elbiselerim var. Bunları aldım. Burada bir şey yok. Tam takım da yok. Şimdi silahta ben çoğunlukla Kar 98 kullandım. 19. Otomatikte bir Kar 98, ikincisi de işte bu. Uzi. Ama normalde ben Kar 98. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.